Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Special Ops'ta yeni bir seri başlatıyoruz. Tabanca Savaşları.
Ben de varım.
Abi ben de varım deme ya. Bir kere de geldiğinde. Lağım yasak abi, biliyoruz zaten.
Biliyorum.
Bu arada bir sonraki Special Ops videosu tabi bu tabanca savaşlarını bitireceğiz. Ondan sonra Special Ops videosu büyük ihtimalle bug videosu olur. Ama bizim bug videosu için iki kişi yetmiyor yani de daha fazla adam lazım. Onun için bizim Discord'umuza katılırsanız sevinirim yani. Bir bug için, yani güzel bir bug için en az 3 kişi gerekiyor.
Bir saniye, bir sıkma, bir şey diyeceğim.
Tamam.
Bu arada Discord açıklama kısmında da onu demeyecektim. Tabancanın mermisi bitince bıçakla dalacağız.
Bıçak. Neyse.
Ama tabancanın sesi çok çıkıyor.
Desert Eagle'da ne yapacağız? Bir vuruyorsun, yer gök inliyor.
Silahın sesini kıssalar diyeceğim de ne alaka biliyor musun?
Abi sen önce git, sen önce git kendi sesini kıs.
Kapalı benim sesim.
Ekranıma çok güzel bakıyorsun.
He. Ekrana bakan kim? Can bas. Lan can bastın.
Mermim bitti. Can basma var ki.
Can basma varsa ki nasıl öldüreceğiz? Can basma yok.
Bıçak biliyorsun değil mi?
Ben de bastım, bundan sonra can basma yok.
Bıçak al. Hayır da şey olsun. Ne vuruyorsun? Ben de sana vuracağım. Bana. Tamam. Hadi.
Can basma yok.
Bak. Ya can basma var. Hadi. Öyle şey mi olur?
Benim canım 600 bu arada.
Olsun, tek vuruşta öldürebilirim ki seni.
Tabanca gelebiliyoruz mu?
666 vuruyor.
Lan bu tabanca savaşlar değil mi?
Evet. Tabancanın mermisi bitince de tabancanın mermisi bitince bildiğim bıçak savaşları oluyor bölüm sonuna kadar.
Şu mermiler ne?
<laughs> Çünkü şu anda kimse kimseyi öldüremiyor.
Ben seni bir ağzına.
Evet. Gerçi sen öldürsen daha iyi olur. Ben öldürürsem yine bıçak savaşlarına devam ederiz çünkü. Bıçak savaş.
Neredesin la?
Oh be.
Kaç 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 kaç.
Hele şükür.
Benim mermim daha 140 tane. Lağım yasak dedi.
Tran.
Lan.
Ne la mı? 118 vuruyorum. Normalde 178 vurmuyor muydu bu? Ha ana.
Ben 130 vuruyorum, adaletsizlik var.
Adaletsizlik mi? Ben 118 vuruyorum.
Lan 130 vuruyorum ama sen arada 170 vuruyor, 178 vuruyorsun.
Vuramadım ki.
Arkadaşlar bu arada yani Special Ops'tan düşük bir ihtimalle bayağı bir video gelebilir. Onu söyleyeyim.
Düşük bir ihtimal mi?
Çünkü yani bayağı bir içerik bulduk. Special Ops'ta da ama içerik varmış.
Special Ops'ta hiç çekilmeyen içerikler bulduk.
Special Ops hiç çekilmiyor gibi. Cam basma var mıydı? Yok. Değil, var. Bıçak. Bıçak.
Canım 32 ama.
Benim de 49, ben koşuyor mu?
O zaman can basma yok.
Aa. Aa.
Düştüm lan.
Ya ne bağırıyorsun? Ne olacak?
Ya. Bana 6 lira, sana 212 lira.
Videoyu durdurayım, reklam falan çıkar. Evet. Bu nasıl bir doğum yeridir ya? Lan!
Diğer tabancaya geçecektik.
Kör oldum. Yok. Hayır, bu videoda bu tabancayla.
Tamam. 130 vuruyorum ama.
Ben de sıkıyorum, vuruyorum. Sen hiç vuramıyorsun ki. Sonra niye mermim bitiyor? Sonra niye senin mermin bitmiyor?
Sen de boş sıkıyorsun.
Nerede boş çıkıyorum? Neredeyse hepsini tutturdum, video görürsün.
<laughs> Bir tane dur. 86 vurdum. Sen hareket edersen 86 vuruyorum.
Kıp.
Ha ben hareket edersem.
İyi.
Hareket etmezsem 130 vuruyorum.
Hello motherfucker.
Ha ben hareket ederek vur bir tane beni. Beni bir tane hareket ederek vur.
Hello.
118. Hareket etmeyince 178. Bak ben de yapıyorum. 86. 86 vurdum. Şimdi
Tamam boş ver, hadi hadi.
bu nasıl bir oyun?
Baya arka.
Bayağı bir kanser video oldu bu video.
Bir sus. Bıçak lan bıçak, ne yapıyorsun?
Şike yapmıyorum.
Çok güzel yapmıyorsun. Allah. Yapmayan alayım buysa yapsan ne olur?
Yeşiller kırmızı değil mi?
Bağırma bağırma.
Puan tablosunda.
Bağırma.
Bağırınca sesim duyulmuyor.
Duyuluyor, dibimdesin zaten. Arkadaşlar dediğim gibi Special Ops'ta bayağı bir içerik bulduk. Aynen Special Ops'ta.
<laughs> Süp süp süp.
<laughs> Bağırma. Special Ops'ta bayağı bayağı bir içerik bulduk. Evet, arkamdan çok güzel kovalıyorsun.
Gel.
Neyse. Ama bu içerikleri söylemeyeceğim şimdi, çalarlar malarlar maazallah.
Ne çalması? Ben de Special Ops çekecektim.
Abimin gördüğü.
<laughs>
Benim gördüğüm.
Evet çarpıldı. Ölünce duvarı taramayı nasıl başardınız?
Ne bileyim. Bilim.
Şimdi şöyle şuradan bir atlayak. Bakma. Ekrana bakma ya. Bir de boş boş duvarlara sıkma, mermim biter. Sonra bıçak savaşlarına dönüyor.
Benim hiç mermim bitmedi.
Allah.
O elindeki bıçak tabanca mı acaba?
Evet.
Bana P90'ı andırıyor.
P90 seçmedim ki ben Scout seçtim. Yanına.
Nereye çıktın lan ya? Allah.
Daha merdivenden düştü. Vurunca bak yine yere sıktın önce. Öldüğün zaman sıkma tikini ne zaman yenmeyi düşünüyorsun?
Lan ben sıkmıyorum ki. Kim olsun?
Hehe bu ay. Aa sağır oldum. Oh tamam. Canım azaldı ama.
Niye sarı oğlum?
Hehe bu ay.
Nerede doğmuştun?
Nerede doğ? Mesele nerede doğduğun değil yeğen. Mesele nereden çıkacağın.
Neredesin lan? Sesime gel.
Geliyorum. Tamam la çıktım. Ekranıma zaten bakamazsın.
Getir lan.
Bak bakamazsın diyorum. Hemen getir diyor. Al al baktın mı?
Nerede olduğunu nereden bileceğim?
İşte eğlenceli olan kısmı bu zaten.
Allah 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 Allah.
Mermi.
Sen nereye sıktığıma bak, gözün seveyim, yanlara bak.
<laughs> Sen benimkine bakarsın.
Arkamda mermizim var yani. Arkamda sıktım. Neredesin?
Surprise motherfucker.
Ateş etmeyeceksin değil mi?
Yetmedim.
Warrior'ım düştü ya.
Düşsün ne olacak zaten girdiğim maçta kazanıyorsun.
Warrior değil işte o. Rütbe de Warrior yazdığı için birinci de ben. <laughs> Alışkanlık. P90'ı mı seçeyim? Can basıyor değil mi?
Niye durduruyorum videoyu? Evet arkadaşlar, sonu olduğu için değişik bir şey yapmaya karar verdik. Er meydanı yapacağız. Yani öyle.
Havuzun etrafında dolanacağız.
Evet öyle havuza oraya pus, kapının arkasına pus, oradan vur.
Kısacası. Cephane doldurana yılan bile dokunmaz diyorduk.
Bir de kapının arkasına pustuydum ben sen beni bulamadığında. Onu da söylemiş oldum.
O kamera kayıtlarına bakacağım. Canım 30, can basamıyorum değil mi?
Oo eşat yedi.
Ben bir şey anlatıyorum.
Sende P90 var mıydı ya? Er meydanına gelmeden sıkmak yasaklar.
Geldim.
Oo.
Öl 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 öl. Bu art.
Bu art ne?
Ben de bilmiyorum ki.
Bu art değil onu diyorum.
He.
Go go go. Ah.
Suya mermi sıktım da iz çıktı.
Hu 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 hu.
Normalde gerçek hayatta böyle yok.
Hu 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 hu.
Gerçek hayatta böyle bir şey yok bakın.
Kasıyor benim biraz. Sende de oluyor mu? Arkadaşlar bu arada bu ikili kayıt. Bilmiyorum, belki bu da olmaz. Bundan sonra da çekerim. De o zaman siz bu videoyu göremezsiniz. Neyse. İşte bu ikinci kayıt dediğim gibi mikrofonu kapalı unutmuşum onun için.
Bir sıkma sıkma.
Havuza niye sıkıyorsun?
<laughs> Ben arada havuza sıkıp şölen yapıyorum. Farkında değilsin değil mi?
Double kill dedi. İki kez öldürdüm sadece seni.
Gel lan buraya.
El meydanına gelmeden sıkmak yasak.
Oh. Aha, oh shit. Ölmen lazım.
Oh shit, oh shit. İki vuruşluk canım var. İki, bir vuruşluk. 15 canım var.
Şöyle bir şey. 2 milyondur kurşun.
Hı.
Ne bileyim. <laughs> Fazla mı sosyal medyaya girdim acaba? YouTube hariç tabi.
Ya bir sus ya. Zaten bu el bitince video bitecek.
Biz yine kapışmayacağız mı?
What's up? What's up fucking?
Warrior'ım düşecek mi acaba? Warrior savaşları. Kim kazanırsa Warrior rütbesi artıyor.
Aynen, kim kazanırsa ona yani Warrior Savaşları diye şey de yapabilir. Arkadaşlar yer olmadığı için video kendiliğinden kapanmış. Grafik kalitesi biraz kötü oldu, kusura bakmayın. Acele çektik çünkü bunun için böyle oldu. Bugün yetişmesi lazımdı bu videonun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yapmanız gerekenleri zaten biliyorsunuz. Açıklamadaki linkten abimin Discord'a katılmayı da unutmayın. Yapmanız gerekenleri biliyorsunuz.
Dur dur dur. Bu videoya outro ekleyeceğimiz için hiç konuşmazsan 5 saniye falan video öyle geçsin.
Hoşça kalın. Bay bay.